Genç Osmanlılardan Ziya Paşa'nın meşhur beytini söylerim. Aynesi iştir kişinin, lafa bakılmaz. Herhangi bir siyasi teşekkülün mesela Siyonizmin ajanı veyahut da böyle süzme safkan İslamcı olduğunu tespit etmek için filanca şöyle söylemiş, falanca böyle söylemişten ziyade, müsaade ederseniz ilk önce onun icraatına bakmamız gerekir. Ki konu AK Parti olduğunda on sekiz senelik bir icraat vardır orta yerde. Yani mesela üç ay önce iktidar olmuştur. Henüz daha hakkında net bir menfi ya da müspet bize karar verdirtebilecek ortada somut bir icraat yoktur. E o zaman rahat konuşamayız haliyle. Ama şimdi AK Parti hakkında lehte ya da aleyhte İslamcı bir bakış açısıyla net bir şekilde konuşabileceğimiz ortada bir icraat süreci var mı? on sekiz sene yani çok partili hayatta Türkiye'de, Türk tarihinde hiçbir partiye daha nasip olmamış olan muazzam bir veri tabanına sahibiz tabiri caizse. Şimdi ben şu soruyu sorarım o zaman. İslamcı kimliğe sahipseniz, yani sizin düşünce yapınızın, inanç yapınızın yanı sıra düşünce yapınızın, düşünce biçiminizin de ve yaşama biçiminizin de temelleri, ölçüleri, kuralları Kur'an ve sünnetten alınmış ise, seküler değilseniz, ben laik Müslümanım deme gibi böyle saçmalıklara, cahilliklere falan ciddi ciddi kapılmamış iseniz, bu Kur'an ve sünnet ölçüsünü elinizde tutun, dönün AK Parti'nin on sekiz senelik icraatına bakarak diyebiliyorsanız deyin ki evet bunlar Siyonist ajanı. Veyahut da deyin ki hayır, yani Siyonist ajanıdır diyen her kim olursa olsun bu yanlış bir ifade. Şimdi rahmetli Erbakan ölmüş, ahirete gitmiş bir insan olduğu için, İslam'a çok ciddi hizmet de etmiş, bir büyüğümüz, bir geçmişimiz olduğu için ben onun hakkında ölmüşlerinizi rahmetle anın hadisine dayanarak böyle çok iddialı ileri seviyede olumsuz konuşmak istemem ama hani herhalde en çok seveni bile Erbakan'ı şunu kabul eder. Erbakan da yanılabilir birisi miydi? E, peygamber olmadığına göre evet, yani yanılamazlık, o da Cenab-ı Hakk'ın tedbiri sayesinde masumiyet sıfatı bir diğer peygamber sıfatıdır. Erbakan hakkında herhalde yani peygamber de diyecek kadar kafayı üşütmüş kimse yok. E o da sonuçta sizin benim gibi yanılabilir birisiydi. Bu sözü bir yanılgıdır, bir hatadır. Nereden biliyoruz? Ona karşı getireceğimiz bazı spekülatif, tamamen saf mantığa dayalı çözümlemelerden, iddialardan değil. AK Parti'nin on sekiz senelik ortada bağışlayın lök gibi duran bu icraatından biliyoruz. Yani bir İslamcının bu on sekiz seneye bakarak ve elini vicdanına koyarak evet bunlar Siyonist ajanıdır diyebileceğine ben ihtimal vermem. Diyen varsa insafın kurusun derim.